Tarihte tek bir adam düşünün. Bulduğu formülle bugün yaşayan dört milyar insanın hayatını kurtardı. Yani şu an nefes alıyorsanız bunu ona borçlusunuz. Ama aynı adam tarihin gördüğü en korkunç ölüm makinelerinden birini, kimyasal silahları da yarattı. Karısı onun yaptıkları yüzünden intihar etti. O bir kahraman mıydı yoksa bir canavar mı? İşte bilimin karanlık prensi, Fritz Haber'in hikayesi. on dokuzuncu yüzyılın sonunda bilim insanları korkunç bir gerçeği fark etti. Dünya nüfusu hızla artıyordu ama toprağın verimi bitmişti. İnsanlık kelimenin tam anlamıyla açlıktan ölmek üzereydi. Bitkilerin nitrojene ihtiyacı vardı ama atmosferdeki nitrojeni toprağa bağlamanın bir yolu yoktu. Tam bu noktada sahneye genç bir Alman kimyager çıktı. Fritz Haber. Haber imkansız denileni yaptı. Havada bulunan azotu yakalayıp sıvı amonyağa yani gübreye çevirmeyi başardı. Bu havadan ekmek yapmak demekti. Haber-Bosch yöntemi sayesinde tarımsal üretim patladı. Bugün vücudunuzdaki nitrojenin yarısı hala onun fabrikalarından geliyor. Ancak bin dokuz yüz on dörtte savaş patlak verdiğinde dünyayı besleyen o dahi adam bir anda ölüm tacirine dönüştü. Vatanseverlik duygusuyla Alman ordusuna gitti ve şöyle dedi: "Savaşı kısa sürede bitirebilirim." Ama yöntemi korkunçtu. Klor gazı. Diğer bilim insanları bunun bir savaş suçu olduğunu, barbarca olduğunu söylediler. Haber'in cevabı ise buz gibiydi. Barış zamanında bilim dünyaya aittir. Savaş zamanında ise devlete. Ve o gün geldi. yirmi iki Nisan bin dokuz yüz on beş, Ypres. Haber rüzgarın yönünü bizzat hesapladı ve vanaların açılmasını emretti. Siperlerdeki Fransız askerleri kendilerine doğru gelen sarı bulutu görünce şaşırdılar. Ancak duman ciğerlerine dolduğunda kendi kanlarında boğulmaya başladılar. Dakikalar içinde binlerce asker korkunç şekilde can verdi. Haber bu başarısı için terfi aldı. Ama bu zafer ona en büyük bedeli ödetecekti. Haber'in karısı Clara da bir kimyagerdi ve kocasının bilimi insan öldürmek için kullanmasına katlanamıyordu. Kocasının terfi kutlaması yaptığı gece Clara da kocasının beylik tabancasını aldı. Bahçeye çıktı ve tetiği çekti. En ürkütücü kısmı ne biliyor musunuz? Haber karısının cenazesine bile kalmadı. Ertesi sabah Rus cephesine daha fazla gaz saldırısı yönetmek için yola çıktı. Savaş bitti, Almanya kaybetti. Haber savaş suçlusu ilan edildi ama bir şekilde yargılanmaktan kurtuldu. Hatta bin dokuz yüz on sekizde Nobel Kimya Ödülünü aldı. Bu ödül bilim dünyasında büyük protestolara neden oldu. Almanya'nın devasa savaş borçlarını ödemek için deniz suyundan altın ayrıştırmayı denedi. Yıllarca okyanuslarda gezdi ama başaramadı. Ve sonra bin dokuz yüz otuz üç. Hitler iktidara geldi. Fritz Haber tüm hayatını Almanya'ya adamış, bu uğurda binlerce kişiyi öldürmüş, karısını kaybetmişti. Ama unuttuğu bir şey vardı, Haber Yahudi asıllıydı. Naziler için onun madalyalarının, vatanseverliğinin hiçbir önemi yoktu. Kendi kurduğu enstitüden kovuldu. Ülkesinden kaçmak zorunda kaldı ve bir otel odasında kalp krizinden yapayalnız öldü. Haber öldü ama mirası yaşamaya devam etti. Kurduğu enstitüde geliştirilen bir böcek ilacı vardı. Zyklon B. Naziler Haber'in ölümünden sonra bu ilacı toplama kamplarında milyonlarca insanı, hatta Haber'in kendi akrabalarını katletmek için kullandı. Dünyayı açlıktan kurtaran adam kendi halkının ölüm fermanını da imzalamıştı. Bugün tabağınızdaki yemeğe bakarken onu hatırlayın. Fritz Haber, o bir melek miydi yoksa bir şeytan mı? Karar sizin. Bilimin karanlık tarihini incelediğimiz bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Sırada hangi tarihi figürü inceleyelim? Yorumlarda buluşalım.